Ulan ne güzel olmuş öyle la.
Evet, an itibariyle Kastamonu Çatalzeytin açıklarında dev hortum görünüyor. Şu anda denizin üzerinde. Gördüğünüz gibi şu anda çekimdeyiz. Kastamonu Çatalzeytin'de uzaklarda, açıklarda dev hortum görünüyor değerli dostlar. Evet, gördüğünüz gibi Kastamonu Çatalzeytin'de dev hortum. Açıklarda şu anda çekimdeyiz.
Evet arkadaşlar, Çatalzeytin, Kastamonu Çatalzeytin'de denizde hortum. Muhteşem.
Evet değerli ve gönül dostları, Kastamonu Çatalzeytin açıklarında gördüğünüz gibi denizin üzerinde dev hortum oluştu. Şu anda denizin tamamıyla gördüğünüz gibi üzerinde devasa hortum birleşmiş vaziyette denizle birlikte. Evet. Çatalzeytin dev hortum. Yine sahilde vatandaşlar hortumu görüntülüyorlar.
Ama bu hortum ne ki ben bir keresinde bir telefonu pat pat daha çok görünüyor. Evde o kadar az ki yani normalde evde o kadar az ki yani ben bir kere ben böyle